Merhaba arkadaşlar.
Merhaba Alparslan.
Ne buldum? Biliyor musun? Bu tavus kuşunun evde vardı baba.
Buldun mu? Tavus kuşu mu buldun?
Evet ama bu benim.
Rengarenk değil mi Alparslan? Onun kafası nerede anneciğim? O ayakları sanki. Aa, kafası burada. Çok tatlı değil mi Alparslan? Rengarenk.
Ayakları bu.
Evet. Tüylü değil mi?
Evet. Bana ne vardı bilir misin?
Ne anneciğim?
Nerede? Bu vardı.
Bizde bu araba var değil mi? Bunun hangi rengi var?
Hı?
Yeşil rengi mi?
Evet.
Şuradaki rengi var bizde değil mi? Polis arabası.
Bu,
Bakalım başka neler var. Bak o tarafa doğru gidelim mi? Oyuncaklara bakalım bir. Burada balonlar var, arabalar var.
anne, bunlar ne?